Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Traffic Racer'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Oyun modu sonsuz, mekan çöl yapalım bu sefer, çöl. Değişiklik olsun. Şimdi Harun saat 7, Harun'la yani saat 7 veya 8'de Brawl Stars videosu gelebilir. Şimdi haberiniz olsun diyorum. Şimdi şöyle bir de çöl ya, güzel oluyor ya. Tofaş'a uygun bir alan. Tofaş. Kim çölde Tofaş kullanır ki? Uhu, tabii ki de ben. Hadi bakalım. Hı, hı, hadi bakalım. Ya Allah Allah. Niye olmuyor ya? Niye olmuyor ya? 5000'e geleceğiz. 10.000'deki aracı almaya çalışacağız. Hedefimiz 10.000. Hedefimiz 10.000. Hedefimiz 10.000. 10.000, 10.000. Şöyle aradan hüp diye geçelim. Sonra hop diye geçelim. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle gidelim. Bir günde kurallara uyarak gitmeye çalışacağız. Yani habire sağ ya da sol şeritte böyle böyle gezeceğiz. Bakalım kurallara uyunca da nasıl oluyor. Şöyle üp, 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 üp. Hop şöyle aradan geçtim. Şöyle de geçtim. Hop. Gidelim gidelim. Hop. Hop şöyle. Hop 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 hop. Hop. Güzel gidiyoruz ha. Vallahi. Şekil. Canti canti. Güzel. Burası Mısır'a benziyor lan. Vallahi Mısır'a benziyor. Mısır mı lan burası? Mısırsa bir mısır yiyelim. Mükemmel bir espri ya. Tam bir dahiyim ya. Dahi dahi. Espri dahisi. Espri dahisi dostu. Tam öyleyim ya. Espri bulurken bana soracaksınız. Yoksa espriniz hiç gülünç olmaz. Hop.
Oğlum otobüsten geçerken bir kere de biz binseydik ya. Yakıt da yakmazdık yani. Hop hop, bu ne zigzag gibi. Tam trafik makandası. Makas yapıyoruz. Makas. Makas. Şöyle makas yapıyoruz. Hop makas makas. Tam bir makas. Şöyle. Hop. Hop. Böyle makas atıyoruz ya. Makas atıyoruz. Tam ya. Kaç oldu lan? Ya. Olmaz. O güzel, 6270. Bakalım bu bölümde 10.000'lik aracı alabilecek miyiz? Ama 10.000 ya zor yani biriktirmek. Şöyle gidelim. Hop ding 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 ding. Şöyle hop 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 hop. Brışt brışt brışt. Oh güzel güzel, hop. Şöyle geçelim öne. Keşke turbo da olsaydı da böyle basardık direkt. Direkt basardık ya. Güzel olurdu. Hop, şöyle geçelim. Oy. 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 Hop. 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 Of güzel gidiyoruz vallahi. Hop. Güzel, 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 güzel. Güzel. Üp. Güzel, güzel. Güzel ilerliyoruz lan. Oo iyi. Şöyle bir güzel para kopardık mı var ya. Güzel olur. Abo çarpıyorduk vallahi. Oy. O nasıl sarılmaktır aga. Oy. Vallahi fenayız. Fenayız, başa da belayız. Selamünaleyküm kardeş. İyi iyi çarpmadık ya.
İyi çarpmadık. Allah. Şöyle. 18.000. Güzel. Güzel güzel. Hop. Yavaşlayalım, yavaşlayalım, yavaşlayalım. Güzel güzel. 20 bine mi gidiyoruz yoksa? He? Bir 20 binimiz var mı? Aga bir 20 binimiz var mı? Var mı bir 20 bin? 20 bin yapmak istiyorum. Vallahi 20 bin yapmak istiyorum. Bir 20 bin yapalım var ya. Yaşadık ya. Yaşadık abicim, yaşadık. Yaşadık vallahi. Bir 20 bin yapalım. Hadi. İlerle. Da. Da. Da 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 da. İlerle bakalım. İlerle ilerle. Ya of. Ana iyicene zorlaştı vallahi. Oo, bol trafikli, bol trafikli. Oğlum 20 bin olacağım. Hadi çekilin ya. Çekilin ya önümden. Önümden çekilin, çekilin, çekilin. Önümden de çekilin. Çekilin, çekilin. Hadi. Vallahi yeter lan. Oğlum ol 20, 20 olunca çarpacağım. Acaba 20, Allah Allah. Oğlum 20 bin olacağız. Ha şöyle bir gidelim. Of 20 bin yaptık. 20 bin yaptık. Vallahi de 20 bin yaptık. Güzel. Kaç kopardık buradan? Ama reklam olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi, iyi oyunlar ve abone olmayı unutmayın. Bye.